Evet, merhaba. Bir soru cevap videosunu daha çekeceğiz. Bir arkadaşımız sormuşlar, C ile ilgili soruyorlar. C'de hangi kütüphaneler var ya da hangi kütüphane ne iş için yazılmış, neye yarıyor ya da ben böyle bir şey yapacağım ama bunun için hangi kütüphaneyi kullanacağım gibi sorunun cevaplarını nereden bulabilirim diyor. Şimdi bu soru gayet mantıklı bir soru. Şöyle ki günümüzde malum Java var, C Sharp var, gelişmiş diller var. Bu dillerin hepsinin belli standartları var, belli kaynakları var. İşte açıyorsunuz Java'nın A P I'ını okuyorsunuz. Açıyorsunuz C Sharp'la ilgili M S D N'e bakıyorsunuz, Microsoft Developers Network'e bakıyorsunuz ve bir kaynağa ulaşabiliyorsunuz. Hatta böyle aramalar vesaire yapabiliyorsunuz. Şimdi C ile ilgili bilmemiz gereken bir ön bilgi var. C bir defa tek bir kaynaktan e, kontrol edilen bir sistem değildi uzun yıllar. E, hala da değil, onu da söyleyebiliriz. Yani mesela Java'yı uzun yıllar Sun Microsystems, sonra da Oracle satın aldı. O destekliyordu. Her ne kadar onlarca firma destekliyor olsa da mesela Microsoft'un da Java'nın gelişimiyle ilgili çok katkısı vardır. Veya işte e, Sun'ın, Sun olduğu zamanlar Oracle'ın, onun dışında I B M'in, Apache Software Foundation'ın, değişik böyle büyük firmaların, yani bugün dev sayabileceğimiz firmaların çok büyük etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Bu firmalar destekliyorlardı ama neticede son kararı veren bir merkez vardı ve dili onlar kontrol ediyordu. Keza bugün işte C Sharp için Microsoft tek yetkili firma. Yeni versiyonuna onlar karar veriyor. Bütün bilgi kaynağını onlar kontrol edebiliyorlar. Standartları belirleyebiliyorlar. C'de bir standart sistemi yoktu. Onlarca firma destek veriyordu ama onlarca farklı da derleyici vardı. İşte G N U'nun derleyicisi farklıydı. İşte Microsoft şu an kullanıyor değil mi? Hala M S D N'in içinde var, şeyin, Visual Studio'nun içinde var galiba C Developer'ı. C, Visual, Visual C gibi bir şey olması lazım. Visual C plus plus. Buna benzer çok farklı firmalar çok farklı destekler veriyorlardı ve her veren, her destek veren firma farklı bir standart belirleyebiliyordu. Bunu en son ANSI standartları, American National Standards Institute denilen bir e, Amerikan Standartlar Enstitüsü diye Türkçe'ye çevirebileceğiniz bir enstitü. Bunun standartlarını tanımladı. C ile ilgili standartlar tanımlandı. Ama hala daha bakın şu yok. Yani o standartlara uymazsanız ne olacak? Hiçbir şey olacağı yok. Yani ben mesela bugün C derleyicisi yazıyorum. C diliyle ilgili bir şey yazıyorum. Şöyle şöyle şeyler yapacağım dediniz. E, Bütün ANSI C standartlarını destekliyorum ama üzerine bir de şunları ekleyeceğim dediniz. E, kimsenin sizi tutup da işte böyle e, mahkeme edeceği, hapse atacağı falan yok. Rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz ve hala yapan firmalar da var. E, dolayısıyla bir standartlaşma C'de yok. Öncelikle onu söyleyelim. Ha, C ile ilgili bu ANSI standartlarını öğrendiğiniz zaman genelde şu oluyor. C'yi biliyorsunuz diyebiliyoruz. Yani o standartların içine girmiş. İşte döngü nasıl yazılır? Fonksiyon nasıl yazılır? Çünkü çoğu C derleyicisi artık bunları kabul ediyor ve kullanıyor. Bunun ötesinde bazı şeyler tanımlıyor. Genelde olan uygulama böyle. E, dolayısıyla e, üzgünüm ama bir böyle tek bir kaynak, veri kaynağı yok. Şimdi bu standart olmayınca tabii bilgi de standart olmuyor. Mesela birisi başka bir fonksiyon yazmış, bir kütüphane yazmış, bir header dosyası yazmış. O başka hiçbir C derleyicisinde yok. Şimdi onunla ilgili bir şeye ihtiyacınız varsa Otomatik olarak bulamayacaksınız. Problem olacak demektir. Ee, ben hangi kaynakları kullanıyorum C ile ilgili bir şey aradığım zaman, böyle A P I'ye benzer webten bir şey arayacağım derseniz, e, benim genelde size tavsiye ettiğim iki tane kaynak var. Birincisi c plus plus nokta com. Bu normal okunduğu gibi yazılıyor. C plus plus diye Türkçe okuyacak olursak nokta com olarak yazılan site, e, c plus plus nokta com. Diğeri de c p p reference nokta com, yani c p p reference nokta com diye yazılan web sitesi. Bunların linklerini de veririm şeyde, e, açıklama kısmında videonun. Bunlar C plus plus referansları ama C kütüphanelerini de içeriyorlar. Yani mesela printf, e, normalde biliyorsunuz işte şeyde, e, C plus plus'ta cout'la ekrana bir şey basılır. En basit merhaba dünya, hello world yazısının yazılışından başlayacak olursak. Bunlar, e, onu desteklemekle birlikte printf denilen C, e, fonksiyonlarını da destekliyor. Onların da kaynağını bulabilirsiniz. Nasıl ulaşılabileceğini ve bilgiye ulaşabiliyorsunuz. C'nin bir güzelliği tabii Java veya C Sharp gibi çok böyle, e, dallanmış, budaklanmış bir dil değil. Yani işte böyle grafik arayüzü için böyle binlerce kütüphane, işte bir network kontrolü için, string kontrolü için yüzlerce kütüphane filandan bahsedemiyoruz. C'de çok basit. Belki toplasanız, yani ANSI C'de olan en çekirdek olarak C'de belirleyebileceğimiz fonksiyonları toplasanız belki iki yüz tane ya vardır ya yoktur. Bunları öğrendiğiniz zaman da C'yi <laughs> tamamen biliyorum diyebiliyorsunuz. C'nin güzel yanı o. O yüzden başlangıç için de tavsiye ediyorum. E, konseptleri öğrenmeniz gerekiyor. Yani orada evet, e, şeyler bunlar ama pointer nedir onu öğrenmek, değil mi? Function pointer nedir onu öğrenmek. Bunlar sonradan diğer dillerin de temelini oluşturuyor. Mesela bir delege fonksiyon diye C Sharp'ta geçen kavram function pointer aslında. Onu öğrendiyseniz şayet ötekini anlamanız daha kolay olabiliyor. Ee, o yüzden e, kaynak istiyorsanız kaynaklar bilebildiğim kadarıyla söyledim. Ee, neden standart yok diye soruyorsanız onu da bilebildiğim kadarıyla söyledim. Başka sorunuz var mı bakayım. Ee, ha, yapacağınız şey için hangi kütüphaneyi kullanacağım sorusuysa işte önce C'yi öğreneceksiniz, o çekirdek kısmı öğreneceksiniz. Ondan sonra merak etmeyin, böyle bir sıkıntınız kalmıyor. Ee, onu öğreniyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey var. Bazen bazı fonksiyonları arıyor olabilirsiniz. Ee, eskiden biz ararken, internet yokken yani, e, U S R S R, S R C denilen bir yer var. U S R'ın altında source file'ların durduğu, e, bir yer vardı şeyde, e, Linux makinelerde. Orada mesela ben kütüphane aradığımı çok, e, hatırlarım. E, grep'le, e, find'la, değişik komutlarla aratılan şeyler olabiliyor. E, bunlar tabii şey, şimdi artık kalktı. Şimdi bunlara çok gerek yok. İnternet var. İnternette istediğiniz fonksiyonu, işte döndürdüğü değeri vesaireyi bulabiliyorsunuz. O yüzden, e, interneti kullanmak şu an, e, daha mantıklı. Bir şeyi nerede arayacağınızı bulmak için. E, bir de tabii şöyle bir şey var. C programcılığı denince, e, bu temelinden hep bahsediyoruz ama bunun bir de ileri seviyelerinden bahsedilebilir. Mesela gömülü sistem kodlayanlar var. Onların kendine göre bir ayrı dünyası var. Mesela işletim sistemiyle ilgilenen sistem programcıları var. Onların ayrı bir dünyası var. Networkçülerin mesela, değil mi? Ağ programcılığı yapanların. Onların başka bir, yani orada standartlaşmış bazı kütüphaneler de var ve herkesin bildiği o dünyayla uğraşan. Ama bu soruyu sorunuza göre zannediyorum önce bizim çekirdeği oturtmamız lazım. Bu C çekirdeğini oturtabilmek için de birazcık C te-, temel konseptlerini öğrenmeniz, işte Bizim C videolarıyla başlayın. Onları bitirin. Ondan sonra veri yapılarını çalışırsınız. Sonra algoritma analizi. Sonra yavaş yavaş object oriented bakarsınız. Bir kafanızda bir yere oturduktan sonra bu kavramlar devam edersiniz. Ondan sonra hangi konuyla ilgileniyorsanız onunla ilgili zaten bilgiler gelişir. Öyle de ilerlenir. Umarım cevap olmuştur. Başarılar diliyorum.